Herkese merhaba arkadaşlar, ben AlacaReyiz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkada Streamlabs'i falan ayarlarken fırında biraz zaman geçti. Blok falan birikmiş. Şöyle direkt bedimi kaplayıp bir diamond'a gideceğim. İki diamond en azından alabilirsem rakipten önce bir koruma bir zincir set alıp öyle adama gitmek istiyorum ki avantajımız olsun. Biliyorsunuz burası Hypixel. İşte 160 pingim falan var. Bu arada baktım ona girmeden önce. Gerçekten tam olarak söyleyeyim hatta 167 idi arkadaşlar pingim. 167 pingle oynamak tabi zor oluyordu ama birileri hemen kırıldı. Bu ne acele ya? Bu ne acele? Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Burada tabi zincir setin fiyatı ucuz. 30 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Adam bakayım ne kapladı mavi. Ha, kaplamadı. İyi. Yalnız bu adam sabahtan beri fırında, şimdi demir set demir kılı ya da yok. Oha abart. O kadar da değil. O kadar da değil. Kırdım. Gel bakalım. Ha, adam AFK. İyi. Ben buradan direkt demir setimi alırım o zaman. Aynen. Buradan demir setimi alayım. İki tane bomba alayım. Yanlışlıkla taş kılıç aldım. Şuradan biraz blok alayım. Direkt mid'e gideyim. Mid'i toplayalım. Mid önemli. Kimse gelmemiştir mid'e inşallah. Gidelim bakalım. White kırıldı. Bir an turkuazı gördüm orada beyazla kapışırken. Diamond set olmuş sandım. Eyvah birisi. Turkuaz ya texture pack'ten elmasa benzettim deri sete. Bir nasıl yani dedim, ne ara. Geldin de topladın gittin alışveriş yaptın. Oha adam God Bridge yapıyor usta. Evet öldü. Ama ben bunu nasıl öldüreceğim, eleyeceğim onu bilmiyorum. Bu arada güzel ateş topu attım orada. <laughs> Kırılmadık iyi bari. Bu adamın base'i nerede? Gri. Tüh be, keşke kırılmış olsaydı var ya. Şimdi ben bunu nasıl eleyeceğim? Adam God Bridge yapıyor. İnşallah eliyle yapıyordur. Eliyle yapmıyorsa sıkıntı. Bu haritanın midini sevmiyorum ya. Çok şey. Çok uzun. Hani kilometre geçiyorsun yani toplarken. O yüzden hiç sevmiyorum bu haritanın ortasını. Aa, gri düştü yol yaparken. Oha abi adamın şeye bak. Yaptığı yola bak. Aşağı düşerken ne kadar çok blok koymuş. Baksana. Oha yani. Şimdi buradan ne alalım? Bir elmas set alalım. Bir iki tane at. Bir tane daha bomba ver. Şimdi elmasa gidelim. Bir daha bir koruma falan olaylarına girebilirsek. Bakalım bir daha öldürdük mü? Öldüremedik. Şöyle yapsam. Olmadı. Gel bakalım. Güzel blok koydum orada. Evet görüşürüz. Oğlum çok güzel kılıç attım ha. Bakayım. Evet almadım. Niye almadım? Onu ben de bilmiyorum. Niye almadım onu ben de bilmiyorum. Aha geliyor. Geliyor oraya. Tamam gelsin. Şöyle bir şey yapsak. Şunu ben bir yiyeyim. Atla.
Evet. Oğlum sen neyine güvenip de böyle çok şey yapıyorsun? Artist oynuyorsun. Güzel oynuyor bu arada. Yalanım yok da çok şey yani. Taktiğiyle oynasa gitse bir zırh mırh alsa demir zırh. Yani direkt kırar beni. Eler hatta. Ama hani direkt adam dümdüz geliyor. Deri set, tahta kılıç falan. Yani dümdüz oynuyor sadece. Sadece God Bridge yapıyor yani. Başka bir olayı yok. Numarası yok. Bakalım. Şöyle. Düştü mü? Yok. Bakayım. Gel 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 gel. Öldün. Şöyle 21 gol attım. Bakalım. Alır mıyım bu canla seni? Aldım. Oha oğlum. God Bridge yapan adama rekt. Efsane clutchlar. Ne yapıyorum ben bugün? Bakayım oğlum adamdaki malzeme yok. Oğlum sen bu kadar golden vardı. Niye hiç şey yapmadın? Zırh mırh almadın. Elma yiyeyim de ben be. Kafamıza ondurmasınlar kılıcı şimdi. Şöyle bol bol şey al. Bakayım. Bir tane TNT alayım. Biraz altın elma alayım. Bloğum azalmış. Blok alayım. Bir tane balta alayım. Tamam yeter. Daha ne abi? Baksana. Adamın biriktirdiği malzemelerle geliştim resmen. <laughs> Bakayım bir 4 daha çıkmış. Ben ne geliştirdim? Koruma 2 mi bastım? Koruma 2 basmışım. Şimdi bir tane şey alayım. Nedir o? Ha, Sharpness. Sharpness. Güzel. Kim kaldı oyunda? Green var. Aqua var. Tamam gidelim onları da öldürelim. Kaç killim var benim? 4 kill. 2 bed broken. 2 tane de final kill. İyiymiş. Şimdi 2 tane daha bed kırsam. 4 bed broken. Bayağı iyi abi. Çok güzel maç olur vallahi. Bakalım şu turkuazla bir kapışalım. Turkuaz arkadaş. Gel. Hayır. Bir dakika bir dakika. Oğlum sende çok malzeme var ha. Gel. Kapışmıyor ki. Deri set mi o? Diamond set mi? Onu anlayamadım bir türlü. Aşağı atacak. Aha. Aha. Gel. Gel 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 gel. Evet öldü. Öldü. Ben bu arada mouse'un içinden geçtim. Sesi geldi mi bilmiyorum. Ama bayağı bir hayvan gibi sert vurdum mouse'a. Şimdi bu arkadaşın base'i nerede? Ya, aa, bende 7 emerald var. Dur dur. Ben direkt dalmayayım adama. 7 emerald'la. Aha geliyor. Kaçsam mı? Kapışsam mı? Bakayım 8 oldu. Tamam gelmiyor. Ben şuraya gideyim. Sarı base'den bir alışveriş falan yapayım. Heyecandan bazı yerlerde konuşmayı unutuyorum. Kusura bakmayın. Öyle bir şey olduysa. Evet bakayım fırından iyi malzeme çıkmıştır artık ya. Şunları şöyle at. Şuradan biraz daha TNT al. Bol bol altın elma alalım. İki tane Ender Pearl alalım. Fireball alalım. Tamam. Şimdi ben bloğum yok. Blok alayım biraz. Blok almayı unuttuk. Şöyle.
Tamam. Bunları at. Bu Hypixel'de sol tıkla sandığa atma olayı çok güzel ya. Hiç mesela açıp da zaman kaybetmiyorsun. Normalde Q'la direkt yere atıyorum. Burada malzemeler boşa gidiyor. 1-2 altın alt ne kadarsa. Burada o olay çok güzel. Şimdi bu beni kırmaya gitti muhtemelen. Bakayım. Göremedim ki bir yerde. Bir Emerald'ı at mesela. Base'inde mi? Base'inde. Aha, base'inde galiba. Bakayım, orada bir isim gördüm. O mu? Yo, base'inde yok. Nerede bu adam? Bakayım malzeme. Aha, tamam. Buldum. Aşağı atlar mı? Atlamadı. Keşke atlasaydı ya, beleş bir. Neyse. Şöyle şöyle. Şöyle. Bloğu bol bol alalım. Çünkü hani yolda kalmak istemiyorum bir yerde. Bakayım 4 tane diamond varsa. Var, süper. Koruma 3 olayım. Şunu ver. Şuradan şunu geliştir. Tamam. Ateş topu falan yemeyelim. Adamın bu arada yerini bulsam güzel olur. Şuradan pusula alalım. Bakayım. Neredeymiş? 135 metre. Muhtemelen benim base'imde. Bakalım. Ulan şurada ne güzel rekt attım adama. Sağlam rakiplerle oynuyoruz yalnız ha. God Bridge yapan adam falan. 74 metre. Aha, gördüm. Merhabalar. Merhabalar. Yoldan geçecek misiniz? Şöyle bir şey yapsam. Geç kaldım. Gel. Evet, görüşürüz. GG. Arkadaşlar şurada nasıl tutunduğumu izlemek istiyorum. Merak ettim. Abi güzel kapıştık adamla ya valla. Hani arkadaşlar şurada nasıl tutunduğumu merak ettim. İzlemek istiyorum. Evet. Burada adama ateş topu attım. Düşmedi. Evet. Gayet de güzel öldürmüşüm adamı. Arkadaşlar bakın burada da hani adamla şu mouse'u kırdığım yer kapışırken. Bakın. Evet, atladık. Abi bak Hypixel'de bu mesela çok garip. Anlamıyorum bakın. Adamla ikimiz de birbirimize bayağı vuruyoruz. İkimiz de hiç knockback almıyoruz. Bakın. Hani ikimiz de olduğumuz yerde duruyoruz. Çok garip yani. Kaldığımız yerden ikinci partla devam ediyoruz arkadaşlar. Harita bu arada güzelmiş. İsmini neymiş? Slumber diye bir harita. Yükseklik limiti 94. Çok alçak değil mi ya? Gerçi biz 15'teyiz. Yok, alçak değilmiş, vazgeçtim. Şimdi ne yapalım? Burası biraz küçük bir harita olduğu için bedimi kaplayacağım. Biraz hızlı geliyorlar çünkü. Burası Rush haritası. Güzel bir harita da şöyle kaplayalım işte. Adam gelmiyorsa ben bir Diamond'a gideceğim ya. Burada bakalım hangi adam gelecek. Normalde şuraya rushlanıyor. Hypixel'deki maplerden çapraz. Çünkü Diamond'dan geçerek gidiyorsun. Bakayım böyle olması gerekiyor.
Bakalım. Yok, kimse gelmiyor ya. Allah Allah. Burası çok küçük bir harita. Burada normalde rushçılar girer bu haritaya da. Dedim oynayayım. Güzel harita çünkü. Abi herkes şey ya, defansif oynuyor. Adam endstone kapladı. Kırmızı desen yünle falan bayağı kaplıyor. Allah Allah. Şöyle yapalım. Kazma alayım. Şunları at bari. Abi gelen giden yoksa ben gelişiyorum ya. Bakayım Bedwars'ta ilk defa abi komşunu bile elemeden gelişiyorum. Bakayım şuralara blok konuyor mu? İyi konuyor. Oralara blok konuyorsa sıkıntı yok. Toplayalım o zaman ne var ne yok. Zaten koruma bir zincir set falan filan olmuşum. İyi, şimdi bir diamond set de alırsan güzel olur. Koruma 3 gelir mi? Gelmez. 2 gelir ama. Koruma 2 sharpness basarım buradan. 10 tane çıkar. Bakayım. Ay ben niye böyle atladım? Canım gitti çok. Neyse. Tamam, diamond set de olabiliyorum. Şuradan da alacağız 2 taneyi o zaman. 8 oldu. Bakayım koruma 3 oluyor muyum? 12. Evet, koruma 3 oldum oyun başında. Oha. Ölürüm bu malzemeyle ağlarsam. Şey. Bu malzemeyle <laughs> düşersem ağlarım diyecektim. Yanlış söyledim. Dilim dönmedi bir an. Evet, koş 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 koş. Ateş topu yersem hublarım. Evet. O kadar çok malzeme görünce bir an dilim dönmedi. Bu malzemeyle ölürsem ağlarım diyecektim. Bu malzemeyle ağlarsam ölürüm çıktı ağzımdan. Ben diamond set ver. Demir kılıç da alayım. Şurada sandıkta malzeme vardı. Hemen ver bunları da. İyi. Bak şunu ver. Şöyle şöyle. Vallahi çok güzel geliştik ha. Haritayı da toplaması kolaymış. Aa, pembe arkadaş geliyor. Merhabalar. Bakayım bayağı da malzemeniz varmış. Evet, düştünüz. Bana mı geliyorsunuz? Keşke midden gitseydim. Zaten hazır yol var. Ama gerçi o adama midden gene yol yapacağım ki ne değişecek. Aa, pink kırıldı. Yeşil kırdı. Yeşili gidip öldürelim o zaman. Bir canı var. Evet. <laughs> Kolay oldu. Evet, çaprazda. O yeşil. Oha, adam abi bayağı uzaktan gelmiş. Bu arada benim bir killim var ya. Ben biraz bed falan kırayım gidip. Bakayım kırmızı kolay lokmaysa direkt kırmızıya dalayım. Bakayım kırmızı oyundan çıkmış. Kırmızı bayağı kolay lokma. Koş. Kırmızı beleş lokma. Koş. Beleş bed koş. Koş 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 koş. Yeşil aşağı düştü. Bloğum ne olur yetsin. Bloğum ne olur yetsin. Yetti yetti. Tamam yetti. Bloğum yetti. Şöyle. Bakayım. Bed duruyordur hala. 5 dakika geçmemiştir çıkalı. Aynen. Final kill'de geldim gel. Bir bed bir final kill. Abi bedava. Vallahi bedava. Şimdi şuradan bir sharpness verdin. Buradan biraz daha ne alayım? TNT alayım. Elma alayım. Bol bol blok alayım abi. Bloğum bitiyor çünkü. Ben biraz fazla seyahat ettiğim için. Hatta ikisi tek blok al envanterine sen. Aynen. Abi yeşil iyi oynuyor. Yeşile gidiyorum. Adam kill birincisi oldu ya. Biz oyunun başında gelişirken adama kaptırdık kill birinciliğine. Şimdi nerede bu? Blue'da. Şurada.
Onu bir gümletmemiz lazım. O bir şart. Adamı gümletmek şart oldu. Şöyle. Şuraya gelelim. Gidip öldüreceğim önce. Önce bir öldürmem lazım ki gideyim kırayım sonra. Yoksa adamı kaçırırsak elimizden. Ya neredesin? Gel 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 gel. Tamam öldün. Canım gitmiyor. <laughs> Adam var ya ne söyleniyordur içinden. Şuradan şey basalım. Biri bundan basalım. Bir tane daha hadi trap açalım. Ne olur ne olmaz. Base'de bulunsun. Belki işimiz düşer base'e. Şöyle şöyle. Güzel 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 güzel. Bu beni buradan aşağı atar yalnız. Bu beni buradan aşağı atar. Benim aşağı düşmeyecek bir pozisyona geçmem lazım. Elmayı ye. Şurayı şöyle yap da. Şurayı kapatalım arkamı falan. Gel. Bakayım. Neredesin? Oradasın. Ha, aşağı atladı. İyi tamam. Geliyorum. Bekle. De base'ine nasıl gireceğim seni? Sen bana şimdi ateş topu falan atacaksın. Bende Ender Pearl yok ki. Bende Ender Pearl yok. Ben senin base'ine nasıl geleceğim? Evet. At ateş topunu. At o ateş topunu. At o ateş topunu. At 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 at. Evet. Mouse'u yine bir içinden geçtim. Yapılı. Aha oyundan çıktı. GG. Evet yine kazandık. Bakayım kaç kill aldım. Aa kill birincisiyim 6 kill'le bakayım 2 bet kırmışım. İyi. Şimdilik bu videomuzdan bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip bir de yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.